Dışişleri Bakanlığı'nca Hocalı katliamının otuzuncu yılı nedeniyle yayımlanan mesajda, otuz yıl önce dünyanın gözü önünde yaşanan vahşetin sebep olduğu yaraların hala taze olduğunu biliyor, kardeş Azerbaycan'ın acısını acımız olarak kabul ediyor ve en derinden paylaşıyoruz denildi. Bakanlığın yayımladığı mesajda Ermenistan Cumhuriyeti birliklerince yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde bulunan Hocalı şehrine yönelik saldırılarda aralarında çok sayıda kadın ve çocuğun da bulunduğu altı yüz on üç Azerbaycanlının katledildiği ve yüzlerce Azerbaycan vatandaşının yaralandığı anımsatıldı. Binden fazla kişinin Ermenistan güçleri tarafından esir alındığı belirtilerek, kayıpların akıbeti ise bugüne kadar hala aydınlatılamamıştır. otuz yıl önce dünyanın gözü önünde yaşanan vahşetin sebep olduğu yaraların hala taze olduğunu biliyor, kardeş Azerbaycan'ın acısını acımız olarak kabul ediyor ve en derinden paylaşıyoruz. Hocalı katliamında hayatlarını kaybeden Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor, tüm can Azerbaycan halkına en içten başsağlığı dileklerimizi yineliyor ve hayatını kaybedenlerin aziz hatıralarını saygıyla yad ediyoruz denildi.